Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Minecraft Hunger Games atacağız yine. 11.1'de atacağım. Çünkü 12.1'de bayağı eksikler var. Daha tam gelmedi diye biliyorum ben. Gelmişse gelmiştir yani, bakarım. Bu videodan sonra bakarım. Arkadaşlar, skin değiştirdim. Skin bayağı güzel, hoşuma gitti benim. Bir dakika ya, dur. Ayarlar değişik mi yapmışım ben? Arttır şöyle. Skinleri aslında skin'i ben kendim yapmıyorum. Yani aklıma bir şey gelmiyor çünkü. Var olan bir skin'i değiştiriyorum. Rengini bir dakika dur, bir şey. Dur. Çık çık çık. Şu ismini değiştireceğim. Var olan bir skin'i değiştiriyorum. Geçen skinim Neymar skinini değiştirdim. Yani bildiğin Neymar skinini aldım. Kendimce bir değiştirme yaptım. Güzel de oldu. Neydi lan bunun şifresi? Ha. Güzel de oldu bence yani. Bu sefer buna fazla dokunmadım. Kafasındaki şapka gibi bir şey, onu değiştirdim. Başka ne değiştirmiştim? Pantolon değiştirdim. Üzerindeki kıyafeti biraz daha sadeleştirdim. Biraz daha değil ya, komple mavi yaptım yani. Full. Ama şu efektler abi çok iyi ya. Şu alevler felaket iyi. Sonra ayakkabıyı değiştirdim. Saçını biraz daha böyle kırmızılaştırdım. Çok seviyorum böyle yapınca. Ortada kadın. Ahmet Bro 29. Türkler takımı olak mı? Oo, kaç kişi? 1, 2, 3, 4, 5. Oo. Biz komple birbirimizi Musto. Bu da Türk tahminen. Şu anda bütün Hunger Games kurallarına aykırı bir şekilde oynuyoruz. Dur bakalım, dur. <laughs> Tamam, artık insanlar artık şey yapıyor ya, ihanet yok diye. Ben de çok yüzü ihanet uğradım. Bana dedim, geliyorum, ne güzel elimde diamond var, şey var. Adam diyor ne haber diyor, iyiyim diyorum. Tı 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 tı, bu benim bir dalmaya başlıyor. Ben ona ne şey dedim. Kral part. Par par değil, pars pars. Tamam. Enes VV2. Ahmet sen de tam karşıma aldım.
İşte tala dedi dalmaya başlasan elinde ne olsa bile yani adam seni alıyor götürüyor seni yani. Allah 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 Allah. Şu kapın şunları. Ve pastayı çok iyi kullanıyorum ben ya. De etme işte, hop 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 şunu ver. Oy. Gitti ya. Ulan. Şu bug'u da sevmiyorum arkadaşım ya. En sevmediğim bug'lardan biri. Aha. Kılıç kılıç gitti. Ha olsun. Oo, takım fena. Dolan dolan dolan. İhanet etti, ihanet. Saldır saldır saldır. İhanete karşı. Tamam, olsun yeter bebek. Evet. O zırhta verebilirim ha. <laughs> Bir takip edin kadar kaldırdım. Allah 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 Allah. Ordu gibiydi abi. 4 kişi. Lan vurmadım. Vallahi vurmadım. Lan abi vurmuyorum ben ya. Dal abi dal dal. Lan dal. Demek ki o da alıyormuş lan bize.
Adam beni göremiyor herhalde. Bu işte bazen böyle bug olabiliyor. Ben yeğenimle oynuyorum da. Olabiliyor böyle şeyler. Çok nadir yani. Çok kötü bir duygu ama biliyor musun? Mesela geçen ele attığımda nasıldı biliyor musun? Elimde diamond kılıç vardı. Altı bir de balta da vardı ya. Çok da güzeldi anasını satayım. Aşağı düşmeyelim. Ne oldu? Aşağı düşmeyelim. Ne oldu? Adamı göremedim. Niye çat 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 o bana vurdu tabi. Ben öldüm. Chest'e saldırın. Şunu ver bana, yediğini bırak. Aa, zaten varmış bende. Aşağı atlamayacaksın değil mi? Oğlum sen ne yapmaya çalışıyorsun? Bu bir şey yapacak bize ama. Tabi adamın elinde ne? Oha, adam aşağı full atladı be. Ama ben atlamam öyle aşağıya. Dur bak şuna. Şöyle yavaş yavaş. Bayağı gitti be. Şunu kır. Yemek kalmadı anasını satayım. Evet, dağıldık. Hadi bakalım chest arıyoruz. Oo, lo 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 lo. Vallahi ben çıktım aga yukarı. Daha vallahi gitme sikme tıkmam. Baba. Oh, crafting. Bir chest olmalı. Ama görünmüyor hiçbir şey ya. Bak buldu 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 var ya, ben göremedim. Ben göremedim. Bulan buluyor lan. Aşağıda bulmuşlar. En pratik yol. <laughs> Hı. Şu kafalık lazım olur herhalde bana ya. Hani. Yemek kardeşim yok. Kardeş yok. Sen ne nöbetindesin? 4 kişiyiz burada biz. Geliyorum kardeş. Allah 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 Allah. Hülo hülo hülo. Hadi abi, ne yapıyoruz? Dur zırh. Adamı zengin ettik. Bir dakika var ya. Allah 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 Allah. Şurada chest vardı bir tane galiba. Var mıydı? Yok. Yemek 4 kalp. Ortaya saldırın. Geliyorum. Bırakmayın beni. Saldırın ortaya, saldır. Lan noob gibi hissettim kendimi. Lan oradan niye gidiyorsunuz lan? Şuradan gitsene de. Saldırın ortaya. Allah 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 Allah. Biz 4 kişiyiz kardeş. Ben şuradan ineceğim. Allah Allah. Aynen, yemek lazım aga bize ya. Ben vallahi kek var ama. Hop, saldır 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 saldır. Saldır, ben buldum, ne bulduysam buldum. Ah, ben aldım. Ben aldım. Şş, brother sakin. Sakin. Şşt. Şunu ver bana. Oo, kek buldum. Aa, gitti. Evet, ne yapıyoruz? Tuzaklar var lan. Çabuk yemek atın. Yemek mi atalım? Siz sen olmayın. 1 3 2 1. So, aa, tabii elinde şey var senin. <laughs> Abi bu adam dalacak bana ya. Yazık oldu. Doğru söylüyor, yazık oldu ya. Çok çok kez başıma gelmişti. İlk defa oynadım öyle geri geri geliyordum. Bir baktım lavdayım. Çok kötü bir şey. Şşş. Biraz sakin. Sakin. Şşş. Pırş. Öldürecek miyiz? Kimi? Saldırın. En son ben size saldıracağım. En son saldıracağım. Evet. Hunger Games taktikleri. Vur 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 vur. Vur vur vur. Bana geliyor. <laughs> Kaç lan kaç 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 kaç. Kaçın. Lan kaçın lan. Saldırın. Senin canın kalmamıştı değil mi? Gel buraya gel. Gizli taktikler. Ana kazandı lan. Vay, olmadı böyle şeyler. Çok kötü oldu. Terbiyesizler size. Kaç dakika olmuş? Uf be, 14 dakika olmuş anasını satayım. Daha bunun yüklemesi var. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Daha fazla gelmesini istiyorsan like. Hadi like like geçtim. Hadi izlenme yapın yeter. Aga ben çıkıyorum. Aga ben çıkıyorum. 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 Hı. I'lar gelmiyor ya. Mobil kardeşler. Kardeşler YouTube'de videodasınız. Arkadaşlar. Mobil kardeş.
Attı lan. <laughs> Şansına adamın şansına gitti. O 6 dakika olmuş be, helal olsun. Evet arkadaşlar, videoyu da burada bitirelim. <laughs> Arkadaş ünlü oldu. Hadi bakalım. Şimdi kapatalım. Kapat. Dur, ona basınca geliyor mu, gelmiyor. Cık. Gelir mi, gelmez. Order.